Tamam. Ben çekiyorum abi.
Tamam.
Siz koyun. Çekiyorum. Kayıt.
Tamam. Evet. Evet sevgili izleyiciler. Biliyorsunuz bu programımızın adı Mutlu Evlilikler. <laughs> Hiç öyle şey olur mu diye tabii ki şaşırdınız. Evlilik dendiği zaman mutluluk pek olmaz diye düşünüyorsunuz. Hayır. Değişik örnekler var. Gerçekten mutlu evlilikler var. Biliyorsunuz daha belki programda da on tane eşi olan bir hanımla tanıştırdım. Ondan evvelki programda on iki tane olup da onu gayri resmi bir kısmı nikahlı olan bir bayla tanıştırdım. Bugünkü konuğumuz çok çok özel. Gerçekten bu programı izlediğinizde şaşıracaksınız. Tabii kim mi diye merak ediyorsunuz değil mi? <laughs> Bilmez miyim? Bilmez miyim ne kadar çok izlendiğimizi her hafta defalarca izliyorsunuz, paylaşıyorsunuz. Bugünkü konuğumuz, tanıştırayım mı? Görüyorsunuz değil mi, yan tarafta oturuyor. <laughs> Özel davet ettim. Sağ olsun bizi kırmadı ve geldi, stüdyomuzu renklendirdi. Efendim, e, hoş geldiniz Leman Hanımcığım.
Ah, hoş bulduk efendim, nasılsınız?
E, özellikle sizi tanımak istiyoruz.
Evet.
Adınız, soyadınız.
Adım Leman Çatlak Keman.
Anlamadım, Çatlak Keman mı?
Evet efendim.
E, doğru mu bu soyadı?
Evet doğru, bana bu adı layık görmüşler ve bunu yazmışlar.
E, kemanla ilginiz yok değil mi?
Babam kemancıydı.
<laughs> e, e, biliyorsunuz formatı programımızın. Evlilik hayatını anlatacaksınız.
Ah, evlilik hayatı.
Evet, şimdiye kadar mesela kaç kere evlendiniz Leman Hanım?
Tam sekiz kere.
Ah! İnanmıyorum.
Evet.
Sekiz kere.
Ama hepsi de öldü.
İnanılır gibi değil. Siz mi öldürdünüz yoksa?
Yok, hayır, hayır.
<laughs> e, bu soruyu duymamış olun. E, espriydi bu. E, Allah rahmet eylesin. O kadar eşinizi demek sekiz tane ağırladınız ve gittiler öyle mi?
Evet, kısmet böyleymiş.
Peki nasıl oldu Leman Hanımcığım? Normal yollardan mı gittiler?
Ah, sormayın. Birinci evliliğim çok genç yaşta oldu.
E
Çok seviyordum, çok beğeniyordum. Ancak ve ancak eşim çok iyi bir insandı ama merdivenden düşerek, tökezlenerek öldü gitti. Çok üzüldüm ona, çok üzüldüm.
merdivenden düştü.
Merdivenlerden yuvarlandı, başını vurdu, öldü gitti.
İttirmediğinize emin misiniz?
Hayır, hayır, kesinlikle.
Kendiliğinden yuvarlandı öyle mi?
Çok içiyordu.
Ha, e, tabii haklısınız Leman Hanım. Haklısınız tabii ki. E, Allah rahmet eylesin. Peki o bir. Sekiz tane dediğinize göre diğerlerinde de kısa kısa bilgiler verir misiniz efendim?
Ah, sonradan bir daha evlendim.
Evet.
İkinci beyim de yolda giderken o da içiyordu.
O da mı içkiciydi?
Evet.
Hay Allah, hay Allah.
Çukura düştü, lağım çukuruna düştü, öldü.
Ay inanılır gibi değil, kokmuştur leş gibi etraf, kim bilir ne biçim olmuştur.
Vallahi bütün komşular geldiler, cenazesini aldılar oradan.
Ay ay ay.
Onu da kısmetmiş kaldırdım. Üzüldüm. Birinciye üzüldüm gibi ikinciye de üzüldüm yani.
Peki bunlarla böyle tanışarak, sevişerek mi evlendiniz yoksa görücü usulüyle mi?
Bazısından tanışarak, bazısından da görücü usulüyle.
Aa, çok ilginç. E, ikisi gitti. Şimdi sıra nereye geldi?
Üçüncüye geldi.
Üçe, üçe.
Ah, üçüncü kocam. Havacıydı, paraşütle atlarken paraşütü açılmadı, düştü, öldü.
<laughs> Paraşütçü mü?
Evet.
Yani asker miydi?
Askerdi efendim.
Oh, enteresan bir şey gerçekten.
Sormayın. Ah, bir cenaze kaldırıldı ki sormayın. Ah, asker.
Felaket. Üzüldünüz mü gerçekten bunlara?
Evet, evet. Maaş bağlandı.
Ha, e peki dördüncüyle evlendiğinize göre maaş gitmedi mi sonradan?
Gitti, kesildi.
Eyvah! E niye ayrıldınız? Niye evlendiniz o halde?
Dördüncü <clears throat> eşim çok iyi bir insandı. Şöyle şişman tombul bir adamdı.
Ha, demek etkolik.
Çok yemek yiyordu. Bu nedenle ayağı tökezlendi. Sofradan koşarken, kaçarken, giderken dışarıya biri çağırdı.
Evet.
Merdivenden düşerek o da öldü.
Ay o da mı merdivenden düştü? Ay sizin evde hep merdiven var demek ya.
Evet, evet.
Düz yol yok demek ki.
Apartmanın merdiveni, üç katlı bir apartman mı? Dört mü?
Evet.
Dört.
Peki Leman Hanım, bunlar içinde dördünü saydınız değil mi? Şimdi beşe geliyoruz. Çok sevdiğiniz yok muydu? Aşık olduğunuz yok muydu?
Ah, sormayın.
Böyle kalkıp da duygusal anlamda bağlanıp da sonradan evlendiğiniz insanlar olmadı mı?
Ah. Ah, ah, ah.
Ne dersiniz?
Oldu. Çok sevdiğim biri vardı.
Hadi anlatın.
Daha on üç on dört yaşında, on beş yaşında onu göz koymuş bana. Ben de ona göz koymuştum.
Ah.
Nihayet kısmet oldu. Evlendik.
Peki şey, görücü usulüyle mi evlendiniz?
Görücü usulü evlendik. Fakat çok çapkınlık yaptı.
Tipi nasıldı tipi?
Tipi mi Alain Delon gibiydi.
Aa, Alain Delon, Alain Delon değil mi?
Evet, evet, Alain Delon gibiydi.
Evet, evet. O niye gitti?
Denize düştü.
<laughs> Vapurda seyahat mi ediyordunuz? Yoksa ittirdiniz mi onu? Beşinci, altıncı adını düşün.
Deniz kenarında duvarın üzerinde otururken aniden böyle düştü. Neden bilmiyorum, neden düştüğünü içmiş, orada geçmiş galiba.
Allah Allah.
Ah babacığım.
Ay değerli seyirciler, anlatılan şeyleri dinliyorsunuz değil mi? Ne kadar ilginç şeyler. Eşlerin hepsi ölüyorlar. Yaşayan da yok. Sekiz tanesi ölmüş. Öyle diyorlar. Hakikaten laf aramızda kalsın. Sakın siz bunu örnek almayın, olur mu?
Üzülüyorum.
Ee, e, Leman Çatlak Kemal. Acaba altıncıya mı geldik? Nereye geldik?
Altıya mı geldik acaba?
Galiba altıncı.
Ben de sayısını unutuyorum yani.
Böyle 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 altı, altı, altı. O nasıldı?
Evet.
Adı neydi?
Ah. Onu pek sevmedim ben.
Neredeydi Türk? Nereliydi?
Çemişgezekliydi.
Aa! Çemişgezek mi?
Evet.
Nasıl oldu da sizi buldu? Siz mi oraya gittiniz, o mu buraya geldi?
Beni tarlaya götürmek istedi, ben gelmem dedim.
Niçin tarlaya götürmek istedi?
Beni orada çalıştırmak için.
Aa, ben farklı anlamda anlamıştım.
Nereden düştüm o da biliyor musunuz?
<laughs>
Traktörden düştü.
Ay harika bir şey bırakırdı.
Kocaman bir tarla bıraktı bana.
Ay ya.
Of ne tarla.
Varlıklı bir insan mıydı?
Ay öyleydi ama neyse kocam daha kıymetliydi. Düştü.
Ay, ay ne kadar kötü.
Sormayın.
Ay, ay sayıyı ben de unuttum değerli seyirciler.
Yedi mi öttü?
Yediye geldik galiba.
Hani yedi kocalı Hürmüz var ya.
Ha, ha.
Vallahi ben ona benzedim. Şimdi üzülüyorum ama elden bir şey gelmedi.
Peki yedincisini, peki hep onlar mı sizi tavladı, siz onları tavladınız oldu mu?
Ee, birbirimizi tavladık ama biraz da dör, görücü kadınlar ara yaptılar.
Şöyle bakıp...
Var ya böyle kadınlar azıcık yapıverir ya da.
Ay...
Bu arada kaç çocuk olduğunu sormuyorsunuz.
Hayır.
on beş çocuk.
Oh! Makine kuvvetli maşallah. Nasıl ürettiniz bunları hayret?
Kimi, kimi benim çocuğumdu, kimi de evlendiğim, evlendiğim beyefendilerin çocukları da vardı.
Fabrikasyon bu. Bir çayınızı da içelim hanımcığım. Soğutmayın.
on beş öyle. Hepsini ben doğurmadım. Ben
Harem gibi vallahi akıllar alır gibi. Akıllar alır gibi değil, hayret ettim. Gerçekten hayret ediyorum. Peki gelelim sonuncusuna geldik galiba değil mi?
yedi mi ediyor, sekiz mi?
Yedi bitti.
Yedi bitti.
Sekiz.
Sekiz gidiyor. Artık ben dedim bundan sonra kapatıyorum da bu, bu işi dedim.
Neyi kapattınız?
Evlenme işini.
<laughs> Evet. Sonra sekizincisi nasıl oldu? Son muydu bu?
Ah, sekizincisi Avrupalıydı.
Aa, Almanya mı?
Almanyalıydı.
Nasıl tahmin ediyorum? Peki siz oraya gittiğinizde mi tanıştınız ya da o buraya mı geldi?
Uçak düştü öldü.
Ay bir dakika. Evlenmediniz ki adam ölsün daha evlenin.
Evlendim evlendim.
Ee,
Sonra Almanya'ya ben gideyim geleyim dedi. Orada mal mülkü varmış. Uçağa bindi gitti. Özel uçağa düştü.
değerli seyirciler, inanılır gibi değil. Gidiyorsunuz değil mi? Bir insan bu kadar şanssız olabilir. Şanssız çünkü hep kocaları ölmüş. Ama diyor ki dokuzuncusu çıkarsa hiç hayır demem. Leman Çatlak Keman. Buradan birisi bakıyor, el sallıyor. Sakın dokuzuncu olmasın.
Ben kimi bekliyorum biliyor musunuz? Kazıkçı Muhtar diye bir adam varmış, onu bekliyorum.
<laughs>
<laughs>